Bugünkü işimiz de şu ana kapının yanlarını boyamak ve bu iki direği, sonrasında burayı boyamak. Bu iki direği. Burada bir penceremiz var. Bunu boyayacağız. Geliyoruz bu tarafa. Bu tarafta da iki penceremiz var. Bu iki pencereyi boyayacağız. Ve burası oldukça kötü bir durumda. Ve şu iç kısmını boyayacağız ana kapıyla beraber. Oldukça yıpranmış. Bittiğinde görüşmek üzere. Yapmış olduğumuz işi şu an itibarıyla bitirdik. Ana kapıyı, yanlarını ve bu direkleri boyadık. Hariçten bu pencereyle buradaki diğer iki pencereyi boyadık. Güzel oldu. Ve burada da biz varız. Ve etrafı gösteriyorum şu an sizlerle. What do you think, Metro?
Hello, how you doing? Jim Gordon again, Somerdale, New Jersey. I hired Metro Construction again to do my painting on my front of my house. He did such an excellent job on my deck. I had to hire him again for my painting of my front of the house. I would highly recommend him, Metro Electric. I'm sorry, Metro Construction. Thank you.
You like my job?
I love the job.
Three window present for you.
Present, everything. He gave me a little bit of extra, so he'll take care of you if you take care of him.
Okay, thank you very much.
Thank you very much.
I'll see you next job.
Okay, thank you.
Have a good day.
You too.